Agalarım, herkese selamlar. yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç Kasım Cuma, Cumartesi ve Pazar iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Çarşamba gece saat ikide çekiyorum bu videoyu. Gece ikide bu arada. Perşembe olmuştur artık. Şöyle söyleyeyim. Muazzam bir gün geçirdik bak. Muazzam bir gün geçirdik. Neler yaptık birazdan bahsedeceğim. Ama on dokuz adet mücadelem var. O yüzden hızlı olmam lazım. Sizi çok sıkmadan akıcı bir şekilde sizlerden ricam atlamadan izleyin. Keyfine varın. Hem ideal oranlarımız var hem yüksek oranlarımız var. Muazzam da oranlar var bu arada. Skorları ne kadar anlatacağım. Herkese şimdiden bol şanslar. Sizlerden ricamız beğeni ve yorum destekleri bak. Beğeni ve yorum geldiği zaman biz zaten gerekeni yapıyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle agam tık gel buraya. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Açıklama ve yorumlar kısmında zaten ücretsiz grup olaraktan yazıyorum. Bugün de oraya canlı attım. yüzde yüz kapattık. yüzde yüz kazanç. O yüzden bu gruba girmediysen mutlaka buraya giriş yap. Okey miyiz burada? Okeyiz. Gel ondan sonra bunu anlattık. Agalarım bizlere sponsor olan bir adet iddaa bayi var. Cumartesi günü muazzam bir bülten var. Misli, ana kupon vesaire. Bak cumartesinin bütün paylaşımlarını, V I P grup bütün paylaşımlarını faydalanmak istiyor musun? Evet dediğini duyar gibiyim. Bak abi iddaa nokta com yasal olarak en yüksek oranları veren platform. O yüzden Nesine, Milyoner falan bunlar alt şubesi. Sizlerden beklentimiz iddaa nokta com'dan oynayan Avrupa'yı da bırakın abi. Ben üç yıldır bıraktım. Ben de eskiden Avrupa'dan oynuyorum ama yaklaşık iki üç yıldır iddaa nokta com'dan oynuyorum. Şimdi de şey oldu, para yatırma, para çekme her şey de online oldu. Muazzam oldu. O yüzden sizlerden ricam iddaa nokta com'dan oynarken bizim bayimize geçip üç yüz bir yüz sekiz Aydın Nazilli adına, Umut Bölel adına daha doğrusu bana mesaj atarsanız cumartesi günü sabahı, cumartesinin bütün paylaşımlarını ekran olarak direkt sizlere atarım abi. Olay bu kadar basit. Bunda okeyiz. iki adet skor yarışmam var. Cumartesi gününden Galatasaray Gençler Birliği'ni koydum. Pazar gününden ise Rize ile Fenerbahçe maç skorlarını sordum. Bilen sekiz kişi V I P gruplarımızda bir hafta boyunca misafir olacaktır. Yorumları yazmanız da yeterli olacaktır. Onda okeyiz. Agam yüksek misli seviyesinde günün en güvendiğimiz maçlarını veriyoruz. Örnek tık görmüşsündür burada. Unai Simon. Geçen Türkiye milli maçında verdim. İki tane kurtarış yaparına bir kırk sekiz oran vermişler. Ya dedim ki yapıştırın. Normalde iki bin iki bin diyorduk. beş bin direkt patlattık yani Simon'a. Ya iki tane İspanya'da rotasyonlu çıkacak. Biz de bir nevi rotasyon ama Dünya Kupası'na gideceksek iki tane isabet atamıyorsak İspanya'ya zaten Dünya Kupası'nda da bir işimiz yok abi. Onu çok temiz aldık mı aldık. Abi N B A grubu kurdum. Bak N B A grubu kurdum derken V I P gruplarda N B A'de ilerliyoruz. Arka tarafa altı kişilik bir ekip kurdum. Bak sadece N B A. Valla Nazar değmesin. Çocuklar çok iyi gidiyor. O yüzden N B A'de zaten dün de geldi. Bugün de verdik bakalım. Her gün oluyor zaten bu N B A. Çok güzel. Gece özellikle N B A oynayanlar varsa bak şunu söylüyorum. Benim çocukların, benim ekibin analizlerine bak. N B A'den anlıyorsan eğer beğenmeme gibi şansın yok. Bak gel bak N B A paylaşımlarına. Hatta analizleri de vardır burada. Beğenmeme gibi şansı yok. Beğenmezsen paranı direkt iade edip gönderiyorum. Gruplar falan. Ya bir ay benden kal. Paran da, para da önemli değil. Bir ay benden kal ama orada kaliteyi bir hissedeceksin. Bunu okeyiz. Ana kuponlarımız, alternatif kuponlarımız cayır cayır devam ediyor. Bunda da okeyiz zaten. Canlı olarak bak bugün Lyon mücadelesi vardı Juventus maçında. İlk yarı üç sıfır geride kapattı. Ben hem buraya canlı maç önünü koydum. Canlıyı diyorum. Canlıyı verdiğim zamanı koydum. Hem de yeşillenmiş halini koyacağım. Bakın Lyon üç sıfır geride. Dedim ki bu maçta bir ibnelik olabilir. Deplasman bir buçuk üstü bir alalım. bir kırk dokuz mu orandan aldık bunu zaten. Hatta yanına yazdım bak. İlk yarı üç sıfır geride Lyon takımından, kadınlardan, hanımlardan bahsediyorum. üç sıfır geride. Dedim ki beyler bu maç sıfır iki çifte şans olabilir. Dümenden üç sıfır diyorum ya. sıfır iki çifte şans al. üç seksen dört oranı var. Bak oraya yazmışım. İnceden bir yapıştır dedim. Bu maç şaibeli dedim. Fark ettim biraz. Anlıyoruz haliyle. üç seksen dört orandan geldi. Muazzam işçilik. Tertemiz geldi. Bugün zaten bak canlı oynuyorsan sadece Beşiktaş maçından dörtte dört aldık. Türk Telekom Beşiktaş maçı vardı. Sadece o maçlardan dörtte dört aldık. Bereketli olsun. En iyi şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Agam haydi başlayalım. Sizlerden ricam beğeni ve yorum destekleridir. En azından emeğine sağlık yorum. İki adet de maç skoru sorduk. Galatasaray Gençler Birliği, Rize Fenerbahçe. Herkese bol şans. Bu arada forma hediyedir. Doğum geçen söylemiştim. Muhtemelen çoğunuz o videoyu izlememiştir. on altı Kasım'da doğum günümdü. İngiltere'den bir tane agamız, yani adam yıllardır grupta zaten, Liverpool forması göndermiş bizlere. Uzun kollu, ben severim böyle şeyleri. Hediyedir. Yoksa hediye hediye edilmez. Yoksa sizlere verirdim. Hiç problem değil. Haydi. Cuma günü ilk mücadelemiz abi. Nice Marsilya mücadelesi. Marsilya'nın bu hafta bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Okeyimiz okeyiz. Akıllar biraz orada olabilir ama Marsilya bir şampiyonluk yarışının içinde. Nice de kendi evinde kötü mü? Kesinlikle kötü değil. Onlar da kendi evinde oynuyor. Hatta altı maçta on golü mü var? Neredeyse iki gol ortalamasıyla oynuyor. Rakip bu sefer Marsilya. Özellikle Nice tarafına baktığımız zaman da Inter gibi bekleri ileri götürüp getiren bir takım var. Marsilya klasik dört iki üç bir şeklinde oynayan bir Marsilya'mız var. Marsilya gol atar bence. Hatta şöyle bir arada kaldım. Marsilya yarı kazanır mı versem bir otuz dokuzdan, yoksa Marsilya'nın akıllar Şampiyonlar Ligi maçında olur, Nice de atar mı? Ki maçın indeks beklentisine baktım. iki birde skor var abi. iki bahis de mantıklı ama ben K G'ye gittim. K G'nin orada bir elli iki oranı var.
Skor isteyenler de direkt iki bir skorda burada Marsilya tarafına alabilir. Diğer mücadelem Olympiakos'la Paris mücadelesi. Euroleague'den bir karşılaşma abi bu. Paris tarafı kimle oynarsa oynasın. Özellikle bu tip güçlü takımlarla oynadığı zaman Paris'in oranı zaten üç seksen dokuz mu ne? Tamam mı? Ama takımın bir mentali var. Bir oyun yapısı var. Bu oyun yapısı tempo üzerine kurulu. Sürekli tempo, sürekli üçlük denemeleri üzerine olduğu için abi seksen baremi açıkken, yani Paris'in seksen buçuk üstü, yani seksen bir sayı bekleyeceğiz. Ben değerlendirme altına alırım. Oyuncu olaraktan da Robinson'la Nadrifi'yi de beğeniyorum abi Paris tarafından. İkisi de zaten takımın skorları, skorerlerinden güzel bir sayı baremi açılırsa bunlar da değerlendirme altına alınabilir. Okeyiz. Cuma bitti. İki maçım vardı abi. Gel yirmi iki Kasım Cumartesi. Dediğim gibi Cumartesi'nin bütün paylaşımlarından faydalanmak istiyorsan abi iddaa nokta com'dan bizim bayimize geçip üç yüz bir yüz sekiz Aydın Nazilli adına bana cumartesi sabahı ekran görüntüsü atarsan veya ücretsiz Telegram grubumuza girip orada da duyuru yapıyorum. WhatsApp numarası falan burada her şey var zaten. Oraya da girerekten takip edebilirsin. Cumartesi bütün paylaşımlarını vereceğiz. O şekilde gel. Cumartesinin ilk mücadelesi. Kayseri Gaziantep mücadelesi. Abi gollü bir beraberlik maçı. Her zaman bak. Ben bunu babam her zaman der. Günün ilk mücadelesi hem K G olur hem de M S sıfır olur diyor. Ki adam da haklı. Tecrübe konuşuyor. Burada K G varı bir elli iki orandan ben bir alırım. Ki ben de öyle bekliyorum. Hem de maç sonu sıfır. Ya bir bir bekliyorum. iki ikisi olan maçlardan bir tanesi. K G varı alırsın bir kırk beş gibi orandan. Maç sonu sıfırda üç yirmi beş gibi oran var. Dediğim gibi abi ya bir bir bekliyorum ya da iki iki skor bekliyorum. Net bir şekilde. Geçtik. Yine günün erken seans maçlarından bir tanesi Burnley Chelsea mücadelesi. Ben burada Chelsea'nin net bir galibiyetini bekliyorum ama günün erken seansıdır, patlar patlamaz. Orada değilim. Maç sonu iki yaparsan bir otuz sekiz ama diyorum ki aga günün erken seansı patlama ihtimali olan maçlardan bir tanesi. Doğru mu? Doğru. O yüzden biz oranı yükseltelim. Yani miktar, oynayacağımız miktarı düşürelim, oranı yükseltelim. Ne yapabiliriz burada? dört buçuk altında iki yaparsan oranı bir altmış yediye çıkartırsın. Ama üç buçuk altında iki yaparsan ki benim skor beklentim burada iki sıfır Chelsea galibiyeti. Burnley geçen sezon burada Premier Lig'e yükselirken ne yaptı abi? Ligin en az gol yiyen takımı olaraktan yükseldi. Savunmayı bir nevi yapmaya çalışan takımlarından, kısmen de beceren takımlardan bir tanesi. iki sıfırda skorum var, bol şanslar. Diğer mücadelem Dortmund-Stuttgart karşılaşması. Burada maçın hakkı verilirse çok rahat üste gidebilecek bir karşılaşma. iki buçuk üstün oranı bir kırk iki. Hatta diyorum ki ilk yarıdan bir buçuk üst olursa abi bu maçın oranı iki nokta sıfır yedide oran alırsınız. Değerlendirme altına alınabilir. Gollü bir mücadele bekliyorum. Diğer mücadelem Liverpool Nottingham Forest mücadelesi. Kesinlikle bak skor veriyorum. İki tane skor vereceğim. Gelme ihtimali yüksek. iki bir üç bir. Başka bir skor beklemiyorum bu maça. Ben dedim ki idealden, hatta cumartesi ideal kuponlara girebilecek. Liverpool'un iki tane golü abi bir otuz beş oranı var. Allah bereket versin. Yanına bir tane bir elli koyarsın, iki orandan ana kupon yaparsın. Beklersin iki katı. Liverpool'dan iki gol bekliyorum ben abi burada. Onun dışında Nottingham Forest'la Sean Dyche'le birlikte son mücadelesine yendiler zaten. Ondan önce Manu maçı vardı. Ben iki iki skor bekliyordum o maçta ki öyle geldi. Eskiye dönük videolarda bakabilirsiniz abi. Velhasıl kelam Nottingham'da burada bir tane atabilir. E bir buçuk üst zaten ana tercihimizdi burada. Maç sonu bir ve K G var yaparsanız da iki altmış yedi orandan değerlendirme altına alabilirsiniz abi. Geçtik. Diğer mücadele Bournemouth West Ham mücadelesi. West Ham e, Nuno Espirito Santos geldi. Son iki maçını da kazandı ama ben söylüyorum düşme adaylarından bence bir tanesi olduğunu söyleyeyim. Son iki maçını kazanmasına rağmen söylüyorum. Çünkü kadro biraz yetersiz kaldı. Net bir şekilde. Ben burada Bournemouth tarafındayım zaten. Bournemouth tarafından iki tane gelecek gol. bir elli bir oranı var. Ben Bournemouth'un iki golünü bekliyorum. West Ham'ın da tekrardan söylüyorum, bu yılın bence düşme adaylarından bir tanesi. Son iki hafta kazanmasına rağmen söylüyorum bunu. Geçtik. Diğer mücadelem Barcelona Atletik Bilbao. Maçın önemini Barcelona Camp Nou'nun açılış maçına çıkıyor abi. Açılış maçında gel konuşalım. Açılış maçına çıkıyorsun. Kaybeder misin? Taraftarın gelecek. Bunlar bir de kapasite arttırımı yaptılar. Kaç oldu bilmiyorum. seksen bin oldu mu? Bilmiyorum. Şimdi bunu boş ver. seksen bin diyelim biz. seksen bin adamın önünde. Kaybeder misin abi? Açılış maçı. Yani bir otuz beşte oran vermişler galibiyeti. Şunun arasında kaldım. Maç sonu bir mi yapalım? E bir buçuk mu yapalım? Ama açılış maçı, maça gideceğiz. Kazan be güzelim. Yani kazan. Maç sonu birin ona bir otuz beş. Hatta bir buçuk üstünde. Ya bu Barcelona'nın offside taktiği beni çıldırtıyor. Geçen Kulüp Brugge'dan dört yedi. Geçen Celta Vigo maçı yandı. İlk yarıdan iki tane yedi. Muazzam maçtı keyif anlamından. Sürekli gollere girdik ama bir buçuk üstünde bir yaparsak bir elli bir direkt galibiyet alırsak da bir otuz beş bandında bir oranı var abi. Değerlendirecekler, değerlendirebilir. Günün en güzel maçlarından bir tanesi bence kaçmaz. Bu oranlar da düşecektir. Lens Strasbourg mücadelesi. Lens kendi evinde gemileri yakmış gibi oynuyor abi. Karşılarında Fransa Ligi'nin en iyi kontra takımlarından bir tanesi var. Gol bulabilirler mi? Bulabilirler. O yüzden aldım K G'yi bir kırk altı orandan değerlendirdim. Geldik skor mücadelemize. Galatasaray Gençler Birliği. Osimhen yok, Icardi yok. Muhtemelen Osimhen Fenerbahçe derbisine yetişecektir. Derbi öncesi Galatasaray puan kaybeder mi? Bence etmez. Son maçında yenilmiş bir Galatasaray var. Burada yenilir mi? Bence yenilmez. Burada Galatasaray'ın galibiyetini bekliyorum. Yani buradan nasıl yatabiliriz abi? Gollerden yatabilirsin. iki buçuk üst alırsın, iki sıfır falan biter. Ama ben benim beklentim burada baskılı bir Galatasaray.
Ve ilk yarıdan eline skor, skoru eline alan, alan bir Galatasaray bekliyorum. İlk yarı bir bir otuz yedi. Maçın skorunu sizlere sordum. iki sıfır falan biterse maç patladı sayarım. Biz kazanırız ama ilk yarıdan bence o skoru Galatasaray alacaktır. Diğer mücadelem Newcastle Manchester City karşılaşması. Cumartesinin en güzel maçlarından bir tanesi. Ben burada City tarafındayım. City'nin burada herhangi bir yarı kazanır bir kırk bir oranı var abi. Başka bir tercih vermedim. Bir de yani oyuncu olaraktan Haaland. Niye yazmamışım onu? Oranına bakmadım. Haaland'ın iki tane isabetli şutu şu an kapalıdır zaten ama değerlendirilir abi. Haaland tarafından da iki tane isabetli şut gelir. Bence City burada iyi oyunuyla birlikte şu an oyunu bence yükselen bir oyunu var. Deplasman yarı kazanır bence. Ve cumartesinin son mücadelesi. Kulüp Brugge ile Charleroi mücadelesi. Kulüp Brugge'un da bir Şampiyonlar Ligi maçı da olsa ben burada kendi evinde son mücadelesinde Anderlecht'e karşı deplasmana yenilen bir Kulüp Brugge var. E bir buçuk üstü aldım. bir otuz dokuz orandan idealden aldım. Ağam pazara geçtik. Fakat tekrardan söyleyeyim. Cumartesi günü bütün paylaşımları sizlere atmak istiyoruz. Yapmanız gereken çok basit. İddaa nokta com'dan bizim bayimize geçip bana cumartesi sabah mesaj atmanız üç yüz bir yüz sekiz koduyla birlikte. Oradan girdin. Kayıtlı bayime tıkladın. Hangi bayideysen bilmiyorum ama bizim bayimize geçersen cumartesi günü sana paylaşımları ben atarım. Bana bir de şu numarada mesaj atacaksın. Açıklama yorumlarda zaten var. Gel pazara. Feyenoord mücadelesi var. Feyenoord da son mücadelesinde mağlup oldu ve şampiyonluk yarışının içinde olan bir takım. Ben burada kendi evinde galibiyetini bekliyorum. Ama bu galibiyeti şöyle alacağız biz. bir buçuk üstünde bir Feyenoord galibiyeti yaparsak bir kırk bir oranı var. Öyle bir değerlendirme yapabiliriz abi. Diğer mücadele Beşiktaş-Samsun karşılaşması. Vallahi Beşiktaş'a ben gidip de ne taraf alırım ne de golünü alırım. Ben burada şunu biliyorum. Samsun'da oyunun içinde olacak mı abi? Olacak. Bak on dokuz tane maç anlattım. Tek bir maçı korner olarak aldım. Bu maç. sekiz buçuk üst korner alırım. Samsun'da korner kullanır. Beşiktaş'ta korner kullanır. Zaten Rafa problemi var. Başkan açıklama yapıyor. Beşiktaş açıklama yapıyor. Diyor ki işte e, Rafa'nın belinde herhangi bir patolojik probleme karşılaşma olmamıştır vesaire. Abi kaos var. Korner al, devam et. Bunu da okeyiz. Diğer mücadelem Londra derbisi diyebiliriz. Arsenal Tottenham karşılaşması. Arsenal'la ben burada Tottenham'a karşı kendi evinde şampiyon olacak abi. Bak Liverpool forması giyiyorum ama şampiyon Arsenal olacak bu yıl. Yetti artık. Ama bak şunu da söyleyeyim. Eğer Arsenal saçma puan kayıpları yaparsa arkadan City muazzam bir şekilde geliyor. E bir buçuk üstü aldım. bir kırk üç oranı var. Tottenham'a iki tane gol tıklatırız bence. Diğer mücadelem Rize Fenerbahçe bak. Düşünme. Maç sonu iki. Tedesco Bal. Herkes gündem oldu zaten Tedesco Bal. Şu milli ara bitse de Tedesco Bal izlesek falan. Derbi öncesi Kadıköy'de oynanacak bir karşılaşma. Puan kaybı affedilemez abi. Maç sonu iki direkt al. Ki maç sonu iki dört buçuk alt bekliyorum. bir seksende onun oranı var. Bu maçın da bu arada maç skorunu sizlere sorduk ne olur şeklinde yorumlara yazabilirsiniz.
Diğer mücadele Inter Milan karşılaşması. Inter'in de ben kendi evinde, ki bunların kendi evleri biraz biliyorsunuz. İkisinin de kendi evi. Taraftarı önünde demek daha doğru olacaktır. Ev sahibinin yarı kazanmasını bekliyorum. bir otuz sekizde oranı var. Diğer mücadelem Lille Paris F C karşılaşması. Lille de iyi oyunu sürdürürse Paris F C'ye bence iki tane gol atar. Lille'in kendi evinde atacağı iki gol ev bir buçuk üst bir elli iki. Gel son mücadele Elche Real Madrid karşılaşması. Real Madrid'in de ben burada Mbappe'ye gideceğiz abi. İki tane isabetli şutu bir kırk üç falan açacaklardır. İki tane isabetlisini aldık, devam ettik. Bu şekildeydi. Abi cuma, cumartesi ve pazarın maçları bu şekildeydi. Toplamda on dokuz tane mücadele vardı. Pazarı biraz daha hızlandırdım. Değerlendirecek herkese bol şanslar. Sizlerden ricamız videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmanızdır. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.